com nokta tr turizm keşif platformu projemiz ile Kayserimizin tüm pro-, e, turizm potansiyelini daha görünür kılmak, hemşehrilerimiz ile misafirlerimizin şehrimize daha hakim olmasını sağlamak amacıyla da bu projemizi böylece hayata geçiriyoruz. Bu platform ile artık Kayseri'nin tarihi dokusu, doğal güzellikleri, kültürel rotaları, eşsiz lezzetleri herkes için tek bir çatı altında keşfedilebilir hale gelmiş olmaktadır. Muhtarlarımızla ilgili bilgi sistemiyle aynı şekilde muhtarlarımızla ilgili projelerimizi hayata geçiriyoruz. Parklarımızın tamamını güvenli hale getirme yönündeki çalışmalarımızı yedi yirmi dört uzaktan izlenebilir ve emniyetimizle de işbirliği halinde bu projemizde Güvenli Şehir projesini böylece hayata geçirmiş oluyoruz. E-Kapı akıllı bina bilgi sistemiyle binalarımıza koyduğumuz kapı numarası üzerinde Q R kod sayesinde vatandaşlarımız isterse binasına ait ruhsat, müteahhit, afet toplanma merkezi, ısınma türü gibi birçok şeyle ilgili bilgilere rahatlıkla, e, böylece ulaşmış, e, olmaktadır. Akıllı park aydınlatma ve sulama sistemleriyle hem tasarrufu hem yenilikleri önemseyen, e, projelerimizi merkezi skadalarla da, e, kontrolünü sağlayan bir yaklaşım sergilediğimizi buradan hatırlatmak istiyorum. Akıllı geçiş sistemleriyle başta Erciyes Kayak Merkezimiz olmak üzere tüm yabancı menşei geçiş altyapımızı değiştirerek Kayseri Teknopark bünyesindeki yerli ve milli firmalarımızla ortak geliştirdiğimiz akıllı geçiş kontrol sistemlerini devreye aldık. Bir başkasına muhtaç olmadan süreci yönetmenin de onurunu taşıyoruz. Uzimer projemiz ile yaya alt ve üst geçitleri, pasajlar, tramvay duraklarında bulunan elli bir tane yürüyen merdiven, on sekiz adet asansörümüzün seksen sekiz kamerayla tek bir merkezden kontrol edilmesini sağlayan projemiz ile, e, hem hayatı kolaylaştırıyoruz hem sorunları kısa sürede çözmenin adeta onurunu taşıyoruz. Bu şekliyle projemizde yüzde elli beş, e, malumunuz tasarruf, aynı zamanda hizmet kalitesinde yüzde seksen artış, insan kaynaklı gözlem hatalarında da yüzde seksen altı azalışı sağlamış bulunuyoruz. Trafik kontrol merkezimiz ile trafik kontrol merkezimiz, e, şehrin adeta sinir ağları ile örülüp izlenmesi gibi kavşaklardan ana ulaşım yollarına, yürüyen merdivenlerden asansörlere gibi, e, kameralar ile sensörler ile donatılıp izlenmekte. Nesnelerin interneti de denilen bu yöntem ile hem ulaşım gibi en önemli problemlerin çözümüne kavuşma, e, çözüm üretme, e, katkı sunuyoruz. Hem de şehirlerin için en önemli verileri topluyor, depoluyor. Aselsan ile ortaklaşa yaptığımız büyük bir veri yazılımları ile de işleyip bilgiye dönüştürüyoruz.